Sen yaklaş mole at. <laughs> Helal. Oy. Helal. Helal. Şişir, Helal. Helal. Şişir, Helal. Helal. <laughs> <O kızıyordum. gülüyor> <Cib -cib ya. gülüyor> Hop. <laughs> ne? Bir şey can. Eğdim, eğdim kafayı ben ya. Yüzde yüz. Sand, Beni tahmin ediyor herhalde ah. Neyle bana? Abi. Üç. One HP. <gülüyor> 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 nice. Yani öyle bir körüm ki. Şurada bence bu arada bu adam. Sesin CT. Yüzde yüz. Ya ben yandım bu hikayede ya. <laughs> Helal. Burada Good ne time. yaşandı? Smoke şimdiden vurayım mı o adamı? Oh, <laughs> oh, no. ya. Adam. Bu yüzden oynayamıyorum. Benim kilizde. <laughs> Dedim ama. Yandan gel, sağdan gelecek ya. Evet dedi, gelecek. Enayi. Allah. <'ım. gülüyor> Gotcha. Behind, behind, behind. Nice. Team side clear. Bence burada ya. Aynen. Oha, o kadar yakın olduğunu düşünmedim ben. Ay, Hala çok korktu. gelecek bence. Helal. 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 Çözersin lan, çözer, çözersin. çözersin ha? lan? Tamam. Çözemezsin, çözemezsin. Hayır, Hayır. çözemez <laughs> Aman diyeyim, aman ha, diyeyim. Çok iyi. Aldım bu arada. Oh be, son anda aldım. Aldın aldın. Helal. Daha diyorum bir daha bir Güzel, daha. Ne yapayım ben, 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 ben. amına? altı boş. Bence? Bence? Hayır. Oh. Mark one. Nice. 4 orta son. 40. <laughs> helal Jenga, helal Jenga. Kendimi yıllamadım seni yıllamadım. Hehe, <laughs> <laughs> hehe. He Yıl 20 saniye var. Nice. Ya diyor bir daha bir daha. İh, o ben de buradaydı bak. Rusak geldi geldi. Ben vurdum ben e, birisi işi. Nasıl vurdum hakkında hiçbir fikrim yok orada. Helal. Çiçi son. Site'e girin. Back site. Kilo'nun ucusu var. Geldim. Ne? Ne? Sami attım görüşünü. Sami gelin bomba yatsın ya Bomba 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 bomba. bomba. Bakeda. Bakeda. Bak bak C bomboş C bomboş C bomboş. Doğru var bir tane. Çiçi. son. Tekne çıktı galiba. Atmıyorum su Çok iyi be. Var koridorda işaret dedim. buraya atmış bu arada. Kaçtı. Öldü ama. Link koydun yere çıkmamak Bak için işte. Helal ben, lan cebim. Koşun koşun. Ben dörtlüme yiyeceğim. Allah ödüm kop. Sarsıldım. O kaka gözüktüm. Umarım. Oh. Gezi çalsın da helal. Helal Şu Uçur da play, Aa, geldi, gel, geldi geldi. Görüş attım buradan. C'den görüş attım. You, will you, will you o smoke bitecek ki. Vurdum onu. Bir tane daha var. Uh, Çok özür dilerim ya. ya. Attım As duvara bak. Geri zekalı duvara Garaj var Garaj. Duruyor Helal. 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 Bir çözmesi lazım. Helal. Helal. Yaraladım. Sokta. <laughs> Helal olsun ya. Zaldı aldı. Ah. Zaldındaydı ah. he. Hep birlikte Short geçmişler. Ah. Artık maçı... Spam kesin gelecek kanka. Ayy. Yavaş, lan yavaş. Bende. yavaş bende. Drone, bak, drone var, drone var. Drone var. Drone var. Bir tek gibi. Ok da geldi. Ok oh, koş. Biri j gitti. Boş yakın sana. Tamam. Oh. Oh, yeah. oh, yeah. Ben yemedim. Ben yedim. Öldü öldü. Burun bulamıyorum. Durdu lan. Var kaldıracağım. Ya, o da orada. Yalanına bak ya. Al sarmaz evet. San. Duvarı açamıyorum gene. Döndüm helal. Aa gireriz sen Çok buraya. Yalan. Aa girmez a, miyiz? Ekoları vurdum. Harbi döndür. Gone. Helal. Bir, bir tane daha atmışlamış. Yeseyi şey, çocuk. Ne anca mit bu arada. Bak şimdi 3 2 1 cross'uma çık. Aa çıktı. Aa ah, harbiden bir helal lan, vurdum helal ben sıkıntı. Süper. Gördün mü bak helal süper. Reloading. Aa girdi çok evet. helal lan sana. Adama <laughs> bir Skype'e çok. Ya rahat bak. Ben vurdum bak Viper'a. Öldü Viper. Helal. Girdik ne? <laughs> doğru da burada. Doğru da burada. Helal. Yüzünü ok çektik artık. Bekle bekle bekle. Bir iki Buşak mermi yedi ya. Sol sol kutuda ya. Ya bu çok lan ne kalk. <laughs> o kadar kaçtı lan. Adam helal helal. Böyle Allah'ın belası bir oyun tarzı yok yani. O bıçak ne lan? Küçücük. Bir yaya bassana. Benim internetim mi gitti? Alo? Korktum. Ah çok korktum. <laughs> Girmemesi lazım büyük sen. ne oluyor lan? Yaptı eğimi yap oynadım işte sonuç. İşte sonuç. Aha. Ne uyanır gibi ya, cross şey yapıyor. Yapay zeka. Kalkarım bir yerde. Bot geçti kan kadar. Aha. Aha. Yapay zeka gerçek. Ya ya. De, ben de madem. Bak buradan gider miyiz? Bak, gider miyiz? Bu arada Hijoy oy öldü. Aladım hile hile gibi vurdum. Ya. Belte Prefire daha 3 2 1 Aa oğlum. O, o dediğimde Prefire atsan alıyordun bu arada. Solda bu. Aa dur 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 şey üstü. Ne? Ben daha var orada orada. Bekle orbalayım. Be tamam yedi. Yedi yedi 7 ırmak. <laughs> Aldım. Eyvallah. <laughs> i̇ki, i̇ki kişi benim biri kesiyor şu an. Enemy mark. Bekledim. O oh. ne? Adam görünmüyor zıplayarak. Evet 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 evet. Şey var mı? Var. Alo? Benim bir can bu arada bir can. Şu, şu an geliyor. Geliyor şu an geliyor. Haş geldim tamam ya benim bir saat. Deploying Blok durmadım, blok durmadım <laughs> Ah çok zor. Viper 10 can, 10 can. Adamın drone'la ben verdim. Ay so sova sovanız sert yok. Hep ya oldu Aha drone'la vs. Eee. Eee. Hadi. Helal. Oy, helalsin sen be. Sağda yakın. Bak şurda. Şurda. Kesin. Közeriz galiba. Helal. Aynen biliyordum. Burdan. Sadece burdan oka gözükmeyebilirdi. B, B arkası var. Çakı bu çakı. Burdalar burada, <laughs> Burdalar burada. burdalar. <laughs> Gel. Ya sen süper çarpsın <laughs> ya. mi <niye> yakaladın? <laughs> Geçmiş İsterse benden seksin. Bu ne? Ne? Ya tipe bak. Şurada lan. Gerçek bir geride çağlı. Ben bir atıyorum. Yani silsinler abi böyle. Akıcı ikinci kere operatör oynuyorum. Lan vuramadım. Döndürmüyor musun? Bitirdik şu abi. Dön, dönelim dönelim. Ona da saatim var lan. Haydi. Helal. Tert ne güzel round. Ne dedi o? Aa o da burada. One enemy. Ya nasıl sana attı uçur. lan o? Sana sana sıktı bu arada sen çok zor atınca beni vurdu. Ne yapıyorsun <laughs> ki <gözüküyor? gülüyor> Oy helal sana. Oğlum küçücük bıçağın var lan. Korsa Nasıl sağa sola kafasını çeviriyor? Kuşu içerisinde. Oy. Aaa. HD gözüktü de ahead. <laughs> Sadece... Tamam. Aa bak bizim, bizim yaptığımız o. Çok bu... iyi. Bir canım var bak. Ona göre. Civmin ultisi var sen. <laughs> ne nasıl ezber sen bunları hasta gibi şey, şey ya. Şey yaptın kanka. Kağıda işlem yapıp mı çözdün? <laughs> adam yere bakıyor onun hakkında. Nerede yar? <laughs> Süper ya. Elinize sağlık helal. Ha bir Ha ha. ha. <laughs> ha Spike yapmış. Guliliyor adamı ya yani şu an. Guliliyor. <laughs> Burada kalıyor muyuz? Bence <laughs> hazırız burayı. Var flash mı hala? bir flash daha sefer. Ya vuruşa bak ya. Yüz, yüz. senin seçilen yüzün adam eline çıktım. 30 <laughs> Lan enemy spotted. Düş falan görüldü. <laughs> <laughs> vurdum. 105 vurdum. 105 nice, Bir tane daha var az. Tamam, like Aynen. Yep. İki adam iş işaret... <laughs> Anlıyorum. Aa, kendi yapıyordu? içinden koş. Ne yapıyor kanka bu eleman? Kendi içinden koşmak için attı bu arada. Atlarsan. Smoke içinde meydin. adam. Nerede lan? Bir can biri. Bicam o, cidem. Cidem. Hale, hala Bicam. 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 Hale, hala kantin tarafı. Öldü. Kaosa bak. Koşar döndük mü? bak şimdi ben. Allah oğlum smoke kısa gelmiş. Ben bu klip aldım buraya. Anderson'ı sarttı lan.

Dek de bir flash daha şey Lamba dikkat. Helal. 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 fayda Helal. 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 Cv'nin önünde de belli etmek için bir şey yapmadı Sola gelmedi diye. Bismillahirrahmanirrahim. Sende yellow. Backside, backside. Yellow. One enemy remaining. Deniz one nice. Plant yeah. Onu da vurdum. One up. Yeah. yeah. Side, default.